Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaşam memnuniyeti araştırması sonuçlarına göre Türkiye'nin en mutsuz ili Diyarbakır olurken Ordu ise bu listede dokuzuncu sırada kendine yer buldu. Araştırmada illerdeki mutsuzluk oranı nüfusun yüzdesi olarak hesaplandı. Peki Ordulular mutlu mu, mutsuz mu?
Mutlu musunuz?
Değiliz.
Çok şükür mutluyum.
Mutlu olmaya çalışıyoruz.
Çok şükür Allah'a mutluyuz. Niye olmayalım ki? Ben seksen yaşındayım, yaşamışım. Avrupa'yı gezdim, otuz altı sene Almanya'da kaldım. iki bin altıda geldim. Yine gideceğim bir ay sonra Almanya'ya.
Yani evet, mutluyum. Şu an mutluyum yani.
Mutluyum. Mutluyuz.
Mutluyuz canım.
E, mutluyuz. yetmiş altı yaşındayım. Daha mutsuz olmana gerek yok yavrum.
Çok mutluyum ben. Çünkü beni rahmetlik yılbaşı gelirse üç sene oluyor öleli, ben ortada bırakmadı. Evim de var, param da var, kendime yetecek çok şükür. elli beş senede yaşadık.
Mutlu musunuz?
Evet.
Evet. Niye mutlu olmayayım ki?
Vatandaşların pek çoğu mutlu olduğunu ifade ederken ülke genelindeki mutsuzluğu kimisi ekonomiye, kimisi şükürsüzlüğe, kimisi ise şımarıklığa bağladı.
Neden mutlu değilsiniz?
Geçim şartları.
Gençler doyumsuz olduğu için mutsuz. Çünkü her şey ellerinde. Biz baba anne olarak da yok hayır demiyoruz. Her şeyi alıyoruz, o yüzden mutsuzlar.
Ekonomik, insanların gelecek korkusu, bu gibi faktörleri çok önemli.
Gençler ya çalışmıyorlar ki.
Ya artık yerleşik düzen bitti. Dünya küçüldü. Ondan diye düşünüyorum. Bir de sosyal medyadaki o özentiler.
Ya bunun sebebi de işte gelecek kaygısı, hayatın pahalılığı, böyle gidiyor yani.
Sebebi zenginliğin ucunun kaçması. Belli bir kesimde olmayışı, sınırsız oluşu. Ya hep hayal ondan.
İnsanların birbirine karşı saygılı olması lazım. Maalesef saygımızı yitirdik. Bazı değerlerimizi yitirdik. Ee, maalesef.
Ekonomi canım.
Mutsuzluk nasıl olacak kızım? O bana yardım edecek, ben ona yardım edeceğim. E, hep mutlu olacağız.
Genel olarak herkes bu soruya aynı cevap verir. E, ben de aynı cevap vereceğim. Malum şu içinde bulunduğumuz zorun yüzüne olabilir.
Şükürsüzlükten. Çünkü e, hiçbir şey, ya bir sabaha bile uyanıyorsak çok büyük bir mutluluk sebebi. Uyanamayanlar var. En basiti bu. Onun için tabii ki mutluyum. Allah'ın verdiklerine çok şükürler olsun. Gördüğümüzden geri değiliz. Allah bugünümüzü aratmasın. Onun için mutluyum. Bir gün ülkemiz olmadan da uyanabiliriz. Patlamalar, bombalar içinde de uyanabiliriz. Onun için güzel bir güne uyanabiliyorsak, hepsini görebiliyorsak, yürüyebiliyorsak, nefes alabiliyorsak, yiyebiliyorsak ne mutlu bize.